Herkese merhaba Macro Gaming takipçilerim, ben Can. Bugün sizlerle Minecraft sıfır nokta sıfır e, Bulut üç veyahut da Bulut bir, Bulut iki için e, harita yapmayı göstereceğim. Harita dediğim gerçek harita aslında. E, yani bizim e, diğer gösterdiğim haritalarda tek harita gözüküyordu ama şimdi yapacağım haritada biz de gözükeceğiz. Yani nereye gittiğimiz falan gözükecek. Şimdi onu yapmak için Survival, Creative fark etmiyor. Sadece ben şu an Creative'deyim. Malzeme al almak için bir tane örs gerekiyor. Evet. Ee, bir map harita ge- gerekiyor. Bunu şöyle havaya bakıp harita yapıyoruz. Oldu mu? Kaç tane yap? Bu bayağı yapmışım ya. Neyse. Bir de şey gerekiyor arkadaşlar. Ee, pusula. Şimdi açıyoruz örsümüzün içine. Ee, başa e, haritamızı koyuyoruz. Yanında e, şey koyuyoruz. Pusula. Ondan sonra böyle bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi oluyor. Buna da isim de verebilirsiniz. Ayrıca şu sanırım. Şu an ben sanırım dünyanın sonundayım. Yani dünyanın e, sonu, sonunda olduğum için böyle. Yok, bu değil, tamam. Bu da değil. Sonra o zaman evet bu. Şimdi gördüğünüz gibi şurada mermi gibi bir şey var. O biziz. Normalde sizde böyle gözükmeyecek. Ben şu an dünyanın sonundayım sanırım. Ve o yüzden böyle gözüküyor. Ya da böyle de gözükebilir, ben bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Nereye gideceğinizi bulabilirsiniz. Mesela şöyle. Neredeyim lan ben deyip böyle bulabilirsiniz. Veyahut da şöyle de yapabilirsiniz. Ee, nerede şey? Çerçeve şeyi var. Hı. Şunu atıyorum. Bu sizin eviniz. Şu maçta bunu koyarsınız. Haritanızı da buraya koyarsınız. Böyle. Güzel. Kullanışlı. Ha, yeşil oldu gördüğünüz gibi. Yardım edebilirsem görüşmek üzere. Bay bay.